Değerli kardeşlerim, 61. ayet. İslam'da zorlamak yoktur. Niye zorlamak yok? Herkesin, her şey insanların gözünün önünde, gözünün önünde. Andolsun ki onlara, onlar dediği ne? Gökleri ve yeri yaratan, güneşi ve ayı buyruğu altında tutan. Ya bunlar herkesin gördüğü, gözünün önünde olan şey. Sabah aynı yerden doğuyor, akşam aynı yerden batıyor. Işığını veriyor, aydınlatmasını, ısıtmasını yapıyor, görevini yapıyor. Bir de göreve yapanların görev yapması lazım. Yani insana karşı görevini yapıyor. İnsanın ne yapması lazım? Yani bunlar hayatta okunması gereken, hayatın okunması gereken. Peki buyruk altında tutan kimdir? Bunları yapan kimdir? Güneş hiç yörüngesinden çıkmıyor, dünya yörüngesinden çıkmıyor. Peki bunlar hep göz önünde olan hayat, hayat. Hayat yani şahit, şahit, bunların hepsi şahit. Diye sorsan diyor. Yani gökleri yeri yaratan, güneşi ayı buyruğu altında tutan kimdir diye sorsan kime? <laughs> Kime? Münafığa diye sorsan Allah derler. O halde nasıl çevrilip döndürüyorlar? Yani nedir kafanızdaki saplantı nedir diyor yani. Neyi biliyorsunuz? Neyi görebiliyorsunuz? Hayatımı anlayabildiniz? Ya neyi yakından keşfedebildin de isteklerin doğrusu. O zaman çevren bir şey var. Bunu da Allah'a iftira ediyorlar. Kaderden oldu falan oldu. Biz döndük. İşte biz fedakarlık edemiyoruz. İnfak yapamıyoruz. Doğruyu bulamıyoruz. Doğruya gidemiyoruz. O zaman sende bir hal var. Bir coğrafyanda bozukluk var. Coğrafyamızı düzelteceğiz. Hangi beden coğrafyamızı düzelteceğiz? Yoksa iklimi bozuk olur, sellere, sulara gider. Bedenin sele suya gitmesi demek aklın başında olmaması, nefsin daima şeytanla ortakçı olması demektir. Şeytan da doğru yol göstermeyeceğine göre buyur meydan der. O halde niye çevriliyorsun? Niye yani? Uyduğun şey nedir? <laughs> Öğrenmen gereken şeyler var. Ama bilmiyorum demedikçe öğrenemezsin. Oku, ikrarın ismi adı neydi? Temeli yani. İkra ne demek? İkra, Allah ikra de. İkra diyor, oku. Oku, sana da diyor, herkese diyor. Hayatı oku, şunu bunu oku. Oku ama bilmiyorum diyeceksin ki çevrilmeyeceksin. Çevrilmeyesin. Dönmeyesin. Yani doğrulardan ayrılmayasın, doğruluktan ayrılmayasın. Bilmiyorum demek okunun cevabıdır. Okunun. Bak yıllardan, asırlardan beri bunu dahi çözemediyiz.
Alimler, ulemalar, alim, ben de alimim diye. Bilmiyorum de demek istiyor. Oku. Oku demek, okumayı tarif eden bir kelime değil. Bilmiyorum de cevabını istiyorum diyor. Bilmiyorum demen gereken cevabını istiyorum diyor. Ki sana öğreteyim diyor. İşte olay bu. Bunu herkese söylüyor. Sade peygambere değil. Sade size bize değil. Tüm insana oku. Ben biliyorum deyince okuyamazsın. Ben bilmiyorum diyen var mı günümüzde? Ben bilmiyorum ki okuyayım. Hep herkes biliyor. Onun için çevriliyorsun işte. Çevriliyorsun.